Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek renk pembe bir gün geçiriyorum. Kollarıma bakın. Kollarım düşmüş benim. Çünkü bug yapıyorum az önce. Bug videosu çekecektim normalde. Nasıl yani bug bilmediğim için. Ama kollarım uzamış benim. Çünkü az önce bug videosu çekerken yani bir şey yapmışlar. Bir dakika. Bakın ne kadar da büyük değil mi? Oh my god. Oh my god maşallah. Ne yapıyorduk biz? Bir gün boyunca, oha, bir gün boyunca neydi arkadaşlar? Pembe miydi? Evet, bir gün boyunca pembeydi. Benim en sevdiğim renk zaten olan pembe. Ve maskemin yeni gelen, gelen maskemin gözü de öyle. Ve başlayacağım ama kollarım. Bir şey arkadaşlar, sabah doksan dokuz Y T biliyorsunuz yanlış kapak fotoğrafları ve P K X'de e, kreatörlükten neden atıldı değil mi? Şey yüzünden e, yani bir gün öncesinden değil bir hafta öncesinden güncellemeyi göstermiş galiba. Yeni gelecek güncellemeyi. Bu yüzden neyse, ben kollarımdan rahatsız değilim şu anda. Bir dakika arkadaşlar. Bundan bildirime geldiyse açıksam görünebilir. O yüzden bakacağım bir. Heh, rahatsız etmeyini açtım arkadaşlar. Zeka oyununa oynayacağım. Bilmiyorum zeka oyunu abi. Ne yapayım, çok şey sıkıcı arkadaşlar. Sıkıcı. Ya tam bir zeka var yani. Onu sileceğim zaten. Ee, şimdi ne yapıyorduk bugün? Heh. Ee, sabah doksan dokuz G T bu yüzden kuratörlükten atılmıştı. Ve şu an e, kuratör değil, istediği gibi yanlış bilgilerle video atıyor ama arkadaşlar şimdi sabah doksan dokuz G T'nin ya hmm, olduğuna iddia ettiği, iddia ettiği bir bug var. Göstereyim onu. İnşallah gerçektir. Şimdi buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Bu güncellemeydi arkadaşlar. Bu oyunun içine giriyorduk. Ama öyle içine değil. Olmuyor. Ya sabah doksan dokuz yet. Eğer böyleyse onu oyuna bildireceğiz arkadaşlar. Ee, tamam mı? Bildirebilirsiniz. Çünkü yani şu bir. Aha. Oha! Gerçek. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir şey yapmadım, gerçek. Oha. Oha. Yuh. Fotoğraf fotoğraf. Yuh. Dur lan. Oha yuh. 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 Yuh arkadaşlar.
Arkadaşlar ciddiyim, gerçekten neyin arkadaşlar? O sırada bin elmas artıyormuş. Bin elmas artırıyorlarmış. Arkadaşlar bir gün burada gün geçirelim mi? Yorumlara yazın. Birkaç arkadaşımı buraya davet ettim. Oha arkadaşlar neredeyim? Ben şu anda oyunun içindeyim ama oyunu oynamıyorum. Oha arkadaşlar. O ben şöyle yapsam böyle yapsam acaba oyun falan düzelir mi? Bu bak gerçek arkadaşlar, kesinlikle düzenleme yapmadım. Bluetooth neden açık? Şimdi e bu şeyi gördüm. Bir gün boyunca pembe. Ben buradan nasıl çıkacağım? Zor oldu. Bu arada bu kız var ya, Romina yirmi dört. O Özgüş'ün videosuna çıkıyor. Biz onu arkadaşlar. E, ne yapacağım? Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım o da var. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Ee, ah, zeka oyunu nerede? E ben de zeka oyunu mu kalıyor? Yok. Ha, ben varmış, onu sileceğim. Silme diye bildirim göndereyim. Başladık. Şimdi pembe bulmam lazım. Ten rengi ne kadar pembe olmaz. Maya da olmak istemiyorum. Göz rengi detayı var mıdır acaba? Şimdi yok ya. Çok. Ee, pembe saç. Bu saç pembe ama boyasını artık çıkartabilirim. Boyasını çıkartacağım saçımı. Tekrardan boyası çıkartılıyor mu? Arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim. Evet, pembe tişört. Bu var. Pembe pembe. Bu var. K-pop şeyi. E, bence K-pop daha güzel duruyor.
Bu eteği giyinebilirim. K-pop'la birleşik takım yapmak istemiyorum. Bir tonlar ya. K-pop'un hepsini giymek istemiyorum. Çok takımsal oldu. Takım giyineyim daha iyi. Yani bunu neden parça parça giyineyim? Bakın bunu da giyinebilirdim. Çok da güzel değildi. Ama şurada bir tane üst gördüm. Pembe ayıcık kıyafetini alabilir miyiz acaba pembe? Paylaşım ayıcık aslında güzel. Alalım mı? Altı. Paylaşım ayıcık istiyorum çünkü. Nerede? Ay çok güzel. <coughs> Özür dilerim. Evet. Elhamdülillah. Ben böyleyim. Elhamdülillah diyorum abi hemen Yoksa köye gittiğimde alışamam. Elhamdülillah dedim. Hadi bunu sonra ben yapayım. Çenem basar. Ve elhamdülillah diyorum. Diyeceğim ne çalışıyorum. Ee, arkadaşlar bu gözlük güzel ya. Bu gözlük güzel. Güzel. Abi eldiveni çıkarsana ya. Desenize arkadaşlar. Eldiveni çıkarsana. Ne? Arkama bak. Çanta takmıyorum ya. Pembiş bir kız olduk. Çubuk. Bak. Bir de ev pembeye boyamayacağım. Ha, alamam. Pembe bir pet arayacağız. Pembiş pet. Pembiş pet. Pembiş pet. Bakın orada bir aksolot var. Aksolot yapabilirim. Dijital kedi var. Dijital kedi olabilir. Kedi olabilir. Ee, sil arayıcı var. Onu gel bakalım. Ama şeyin için merak edeceğim. Merak ediyorum arkadaşlar. Bakacağım. Ya cidden merak ediyorum. Sizi... Oo. Oh. Bakıyor. Ev çok güzel. Ama biraz şey. Yani eş... Vallahi korktum. Oo.
Güzel. Ama kreatör olduğunu alacağım. Kreatör olduğunu ne? Düzenleme oyundan çıktı. Evin işini hiç merak etmeyin benim. Ama evin işi güzelmiş biraz. Şuradaki arkadaşlar pembe pet çıkarıyor. Aa, çıkarmışız. Ve pembiş bir Bu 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 bu. Ne diyorsam. Pembe tavukum da. Arkadaşlar aslında bu videonun önemli değil. Google'a yazacağız şimdi. Gemini'ye mi sorsak Gemini. Google. Hey arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Umarım geliyordur, yoksa ses. Google'a soramıyorum maalesef. O yüzden de sev, sevgi ve nezaketin simgesi. Miş pembe. Ve biz de bu yüzden sevgi ve nezaket kurallarını uyacağız. Arkadaşlar. Yani, yani böyle kaba davranmayacağız. Ya bir de pembe neşe, neşenin sembolüdür. Arkadaşlar. E, bu yüzden hazırla hanım. Hadi arkadaşlar, ee, şey olalım. Kreatör olan da ben de uzayın. Bu uzayın videosu. Uzayın videosu. Haydi. Ben de buraya çıkayım hadi. Ne olur. Bakın işte bakın böyle. Olacak da. Öyle değil. Abarttım deme ben. Biraz abarttım evet. Pembe dondurma yemek istiyorum ben. Pembe istiyorum dondurmamı. Dondurma Lela sus ya. Bak kötü davrandım. Dur. Ee, şuraya koyalım. Pardon. elli liraya dondurma çok pahalı. Bizim markette bir dondurma en, fa en fazla altmış beş lira. Arkadaşım bir dakika. Ben genellikle on on beş lira. Twister'dan bahsediyorum. Allah'ım, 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 ne oldu bana, bayıldım Allah'ım. Aman.
Allah'ım saçım. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Allah. Hayır, ben yeşil oldum ama. Zombiyim ben şu anda. Arkadaşlar ama ben bir gün boyunca pembe videosu çekmiyor muydum? Ne oldu bize? Galiba ee, en son ne yapmıştım? Hadi bir hatırlayak. Hadi bir hatırlayak. Hadi bir hatırlayak. Hadi bir hatırlayak. Bir de hatırlayalım. Beynimin içine gireceğim. Beynimin içine gir. Ay pardon. Hatırlamaya çalışacağım. Uy, uy. Hatırlayamadım ya neyse. Uy. En son dondurma almaya gidiyordum. Merhaba robot bey hanım. Bana bir dondurma alabilir miyim? Tabii ki de alabilirsiniz. Ben bu dondurmayı istiyorum. Teşekkürler. Ap paranızı ne unuttum? Pardon. Alın. Teşekkürler. Rica ederim robot bey. Hmm. Dondurma çok tatlı. Ama neden bu kadar pahalıya aldım ki ben ben? Hatırladım. En son dondurma almıştım ve ayakta yürüyerek yemiştim. Hem de koşarak pıtır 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 koşarken. Şimdi belki ve robot bey hanımda bir sıkıntı vardı. Genellikle hep dondurmayı ayakta yerim. Hiçbir şey olmaz. Yürüyerek yerim, hiçbir şey olmaz. Koşarak hiçbir şey olmaz. Çünkü dondurma yalanak yerinir. Isırarak değil. Ve şöyle bir şey de değil. Merhaba robot bey hanım. Benim dondurmanız, pembe dondurmanız yüzünden böyle bir şey çıktı. Yani beni böyle bir şeye dönüştürdü. Yep, yemyeşil oldum. Aa, şöyle. Lan dondurmanın ucuna yine zehir mi kattın sen? Yok, ben katmadım. Kameralara bakalım. O zaman sen görürsün şimdi. Yahoo yahoo yahoo. Bu dondurmanın içine zehir kattım. Verdim.
Hey. Durun bir sonra canlandıracağım. Artık. Özne parası. Bedava. Şimdi de tamam yeter yani. Yani mühendisini yapıyoruz. Zehir değil bu. Zehire ihtiyacım var benim. Şimdi şu. Zehire ihtiyacım var. Ama zehir nereden bulunur? Aha. Satın aldım. Zehir satın almayı kolay zannediyorum. Zehir ne kadar zor bulunur? Bilmiyorlar. Aha. Zehri nereden buluyorum? Henüz kaldı. Ah. Okul gitmeyin. Sen de çabuk. Yeah. O zehiri biliyorum. Nerede? Zehir. Zehire girdim. Evet. Umarım zehir olur. Aha. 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 Şimdi bunu dondurmanın içine. Bakalım oluyor mu? Evet. Tamam. Oluyormuş demek. Aa, bu nedir? Bunu koyarız yani. Neyse. Şimdi dondurmanın içine kattığımıza göre. Dondurmayı alıp ona götür. Robot Bey hanıma. Robot Bey hanım.
Robot Bey hanıma götüreceğim bu. Değil de iksiri hemen içine katmalıyım. Kattım zaten neyse. Üf, bu ne ya? Kıyafetim de güzel. Hemen burada değiştirmeliyim. Hemen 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 hemen. Heh. Tamam tamam. Ben geldim. Şeyleri. Yani dondurmayı ben yaptım. Bak. Ah. Hadi görüşürüz. Demek sen yaptın Lena. Petime ne yaptın? Aa, şey bilmiyorum. Kamera kayıtlarını izledi ve seni gördü. Demek ki sen bunca zamandır senin telefonuna bağlı bir cihaz vardı bunca zamandır robota. Çünkü sen onu Bluetooth'una bağlamıştın bugün sabah yanlışlıkla. Onun Bluetooth'u senin Bluetooth'una çıkmış ve bağlanmış ve bu yüzden senin sesini duyabiliyor, du, duyabilmiş. Robot Bey hanım, meğer sen bunca zamandır yaptın. Hemen polis çağırıyorum. Polis hemen çağırmadım. Şaka yaptım. Ben nasıl düzelteceğim? Tamam, sen düzelmek istediğini biliyorum. Git okula yeşil ve mavi mantar ve yeşil şey topla. Git, daha sonra düzelteceğim. Tamam Lena. Bu Lena. Bunu, bu Lena'ya hakkını vermek istiyorsan tabii. Düzelteceğim. Lena. Ya. Şey. Saklan oraya. Tamam, neredeydi? Şey nerede? Bura nere? Tamam, neydi? Yeşil mantar. Mavi miydi? Mavi mantar ve yeşil. Efendim. Bu ne ya? Leş gibi eldivenimi bak. İyiyim bakalım. Aa, evet. Düzeldim, petim de düzeldi. Yaşasın. Eski haline nereden bilmem. Hadi bunun partisini verelim.
Donde la diversión pasará a otro nivel, sin mirar atrás ni para retroceder. A la oscuridad no debemos temer, somos fuertes. Si estamos unidos nada pasará. No
Gel bakalım pet. Hey, burada ne yapıyorsunuz? Ben de dans edeceğim size. Ya ne var? Yahoo, yahoo, yahoo. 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 Petim. Neyse. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, kendinize, kendinize iyi bakın. Bu videoda biliyorsunuz Lena beni şey bir şey neydi? Lena beni Lena beni biliyorsunuz dondurmayla birlikte içine zehir katarak, iksir katarak beni zehirledi. Bu videoyu like atın ki çok like alırsa bu video Lena'ya hakkını vereceğim. Ve Lena'ya bir iksir alayım. <laughs> Hadi görüşürüz.